Trabzon.
Haydi.
Haydi Trabzon. Haydi Trabzon.
Haydi Trabzon. Haydi Bakasetas. Dur bir dakika. Atılmadı kızım. Az bekle.
Zeynep sana moral vermeye geldi.
Haydi. Haydi. Hadi kızım.
Hadi, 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 hadi.
Hadi.
Haydi Trabzon. Haydi Trabzon. Haydi Trabzon.
Haydi Bakasetas.
Haydi. Haydi Bakasetas. Bakasetas.
Haydi Bakasetas.
Haydi Bakasetas.
Haydi Trabzon.
Haydi Trabzon.
Oley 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 oley.
Oley şampiyon.
Şampiyon. Trabzon.
Ay.
Haydi Trabzon. Haydi kızım, bak bak buraya bak. Ha, ama attık golü.
Hadi.
Ya Allah belanı versin ya. Ya Allah belanı versin. Ulan kaç sefer atacağız golü köpek. Salak mısın ya?
Tanıyor muydunuz daha önceden? Kimmiş,